Arkadaşlar yes no çekeceğiz. Bunlarla bu kuzenlerimle çekeceğiz. Şöyle bir yanda. Bakın kuzenlerimle çekeceğiz. Şimdi böyle kalsın. Düz mü tutalım, yan mı tutalım hep? Siz karar verin. Ya tut ya diğerler parmak kaldırsın. Tamam.
Yan daha çok görünür.
Yan daha çok görünüyor. Şimdi ben de Musab grubuz. Akif'le İrem, Alyasaf da tabii burada bakanların biraz böyle kulağını çekecek.
Yine ben tutayım.
Başka bir şey yapmayacak. Alyasaf sen burada dur.
Evet, sen burada böyle
Şimdi ilk tur kim olsun? Siz olmak istiyor musunuz?
Taş kağıt makas. Taş. Biz olmak istiyoruz.
Bekle Musab şunu.
Siz olmak istiyor musunuz?
Taş.
Dur başkalım.
Ne?
Taş kağıt makas.
Ben olmak istemiyorum.
Taş kağıt.
Bence burada olmak daha güzel. Biz ilk bu turdu.
Taş. Tamam.
Tamam.
Tamam sen ol.
Alyasaf oyundan çıktı. Ben de Musab'la Akif şimdi yapıyor.
Taş kağıt. Taş kağıt makas. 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 3-1 yendi.
3.
3.
Yani Musab sen buraya biz geçmemizi istiyorsun.
Biz ilk seçiyoruz. Biz ilk seçeceğiz.
İrem geç. Gel buraya geç.
Biz ilk.
Ha, siz orada dur. Arkadaşlar Alyasaf sen bunlara bak, gözlerini açtığı zaman hemen söyle, tamam.
Yok.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bunlar böyle.
Kamerayı yerleştir.
Az önce zaten ev turu yaptık. Ev turu yaptığımız için odaları gösterdiğimiz için odaları biliyorsunuz. İlk önce hangi cezayı hazırlayalım? Mutfaktan hazırlasak olur mu? Evet. Dur ben de ruj alayım. Bekle ilk Musab'ınkini gösterelim.
Ben çok işim. Ben
Neyi seçeceğim? Seç. Tamam gel onu kapat. Bunu seçti arkadaşlar. Şimdi sıra benimkine geçiyoruz. Kapıyı kapat. Ah. Arkadaşlar şimdi ben daha güzel bir şey seçeceğim. Tabii ki ruj seçeceğim ama hangisi kalıcı?
Ama geçen mi geçmeyen?
Geçen.
Tam geçen hangisi? Bu ikisi hariç hangisi? Geçmiyor bu ikisi.
Hangisi olsa? Ben bunu seçeceğim. Bunun içinde var mı? Tamam. Arkadaşlar hadi geçiyoruz. Hoppala. 5 dakika içinde. Arkadaşlar hemen geldik. Arkadaşlar şimdi ben No'ya koyacağım. Musab da yese.
Bakarsan sizi bakıyorsunuz.
Hadi seçin. Bakın. Akif ruju ben seçtiğim için ben sürüyorum.
Ya ben sürmüyorum.
Musab
Bu ne?
Den.
Banana ye.
Ya demeyersin ya.
Oynayacak.
Tamam.
Sadece bir kadar.
Ya demeyemek istiyor musun?
Evet.
Tamam İrem, ben de sana ruj süreyim.
Yok yok.
Hele boş ver kalsın. İrem ruj istiyor musun?
Hilebaz.
Al. Mal o daha kötüdür. Gel ben sürüyorum. Hepsine mi süreyim?
Nasıl yani? Hepsini.
Hepsine mi süreyim dudağım yoksa?
Tükürmek yok. Tükürmek yok.
Tükürmek yok, yiyeceksin, yutacaksın.
Yiyeceğim.
Sonuna kadar kalıyor bunu, bunda az var. Dudağımı böyle yap.
Arkadaşlar Akif'in hali böyle. Arkadaşlar şöyle.
Ne yapıyorsun?
Şöyle.
Ne yapıyorsun?
Sonuna kadar sürmek.
Arkadaşlar bakın. Çok komik.
Ya videoyu durdur, ben burayı sileceğim.
Arkadaşlar şimdi sıra İrem Gül'de.
Ver bakayım, oturun.
Telefonu İrem'e veriyoruz.
Oturun.
Ayasaf da bizden. Ayasaf gözlerini kapat.
Şunları.
Yap.
Al şunları.
Açma tamam hiç.
Ben böyleyim.
Akif hadi seçelim.
Bir tane kağıt ver. Kuzeleti yala yazacağım.
Tamam. Dur bunları koyayım. Hey bak mahvetmişler.
Kağıt ver. Kuzeleti yala yaz.
İnşallah çekmecemi dağıtmamışlar. Yok karışmamışlar. Çekmece.
Hadi. Hadi. Kuzeleti yala diyeceğim.
Dur kağıt vereyim. Şuraya bırakayım.
Sana da tuz koyalım mı?
Ben tuz koyacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar işleri bitti. Kuzeleti yala diyeceğim.
Tamam bir kağıt vereyim.
Kağıt ver. Ver hızlı.
Böl. Bu nedir yazmışsın?
Kalem.
Kalemi nereye koydum?
Bir tane bir tane renkli de olur.
Kalemlerimi alayım.
Ver.
Kuzaleti yala. Ben tuzu götüreceğim. Akif ise bu kağıda kuzoleti yala yazdı.
Hadi.
Şimdi gidelim. Başla.
Musa yaz. Musa
Ayasaf'a kağıt çıktı. Bu ne?
al.
Bu sana Musab kağıdı oku.
Aç. Aç.
O tuz. Sendeki tuz, Musab'taki de.
Kuzeleti yala.
Musab ne var?
Kızaleti yalayacak.
Kuzeleti yala.
Sen de yalayacak. Ayasaf da yalayacak.
İkisi de kuzeleti.
Tuzunu ye. Tuzunu ye.
Ağzıma dök İrem. Biraz tek
Bütün hepsini döküyoruz.
Hayır biraz.
Ağzını aç. Bütün hepsini değil, saçmalama.
Hadi kuzeleti yala.
Tükürmek yasak.
Üstümü yaptın İrem.
İrem bunlar yalamıyor kuzeleti.
Tamam tuzu şurada.
O zaman ayağınızı yalasın.
Kuzeleti yalamak zorundasın.
Gel.
Ya Akif'in ayağını yalayacaksın ya da kuzoleti. Hangisi?
Hangisi?
Ben olsam.
Kuzelete bitiren yok bokunu şişine.
Akif'in ayağını böyle dibine değdir.
Oradan yalayacağım. Ellerim.
Niye taşa değdiriyorsun Akif'in ayağını niye değdiriyorsun?
Ali Asaf yaladı.
Yala ben yalasın.
Ayaz Musab bir kere taşı yaladı. Tamam ver.
Tükürmek falan yasak. Gel buraya.
Benim ayağım kuzey.
Tükürmek yasak.
Bu ayağım.
Akif tükürdü. Arkadaşlar şimdi sıra bize.
Benim ayağım kuzeletin içine düşmüş daha bugün.
Şimdi söyleyeyim, koyulan şeyler bir daha koyulamıyor.
Gitti gel ayağım kuzeletin içine düştü bugün.
Hadi görüşürüz.
Ayağım
Arkadaşlar ben şimdi koyuyorum, flaşı kapatalım.
ben de kokulu halindeyim.
Gel biz bakalım. Gel ne koyabiliriz. Buraya girmeyelim. Arkadaşlar bir ruju koyduk, onu koyamayız ama başka yüz koyabiliriz. Bu ikisi kalıcı. Tamam. Hayır.
Kalbi bende.
Takma tırnak. Ah, toka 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 toka. Oje. Kalmayan oje hangisi kalmıyor?
Hiçbiri kalmıyor. Sadece bu ikisi.
Ben bunu
Bu üç hariç, bu üçünü hariç.
pembe. İstersen sen de oje seç, farklı renk. Musab'ınkine geçelim. Ben kendimi seçtim. Musab başka bir şey seçiyor. Musab fıs fıs seçiyor. Ali Asaf'ı çağır. Ali Asaf da seçecek. Ali Asaf kapat. Ali Asaf bir dakika gel. Aç aç aç. Aç.
Söyleme ne koyduğunu, Akif seninkini gördü. Kapatsana. Ben kapatıyorum.
Arkadaşlar ben koydum. Musab da koydu. Bakabilirsiniz. İrem Hoca çıktı.
Gel. O ne?
Ali Asaf'a da oje sürüyoruz.
Ali Asaf gel oje süreceğiz.
Bekleyin ki Akif'e sıkacağız.
Aç.
O zaman fıs fısı sıkacağız. Ya oje ya da fıs fıs.
Dur tırnaklarımı göstereyim şöyle.
Ama kulağının bak tam yanağına sıkıyoruz ha.
Dur diğerini.
Kol altına. İrem hepsine yapayım.
Akif sıktı.
İrem hepsine yapayım bir parmağını.
Hepsine de küçük parmağımı ya da büyük parmağımı.
Getir.
Ya da küçüğüne sür.
Kanına getir.
Bak.
Getir. Taşır taşır taşır.
Ha, bak.
Taşır.
Sen ya karışma.
Buram acıyor. Taşır. Getir buranı. Taşır gitsin. Götür.
Silemezsin ama boyunca.
Miraç!
Tamam. Silemez.
Ya öyle bak ya, güzelim parmaklarım ne yaptı? Allah'tan parmağımı sürüyor.
Ayşe bir de geçmiyor, sizin hoca kızıyor.
Bu geçer.
Hayır geçiyor. Asetonla sileceğim.
Musa baba soruyorum hangisi geçer hangisi geçmez. Senin
Aa, bunun
Asetonla geçiyor.
gibi direkt hiçbir yere sürmüyorum.
kapağını koy. Sıra bizde.
Evet sıra. Bununcu fena çıkacak.
Gel Ali Asaf. Bunu da koy.
Ali Asaf mal mısın?
Ali Asaf gel. Ali Asaf.
Sıra bizde, hadi geçin.
Bu ne? Ben bunu.
Akif ben bir ilk önce bu tırnaklarımı asetonla silsem.
Abimin en nefret ettiği krem.
Abin ondan nefret mi ediyor?
He, nefret ediyor.
Tamam onu koyalım. Ben de o asetonla tırnaklarımı silmem.
Hatta dur.
Akif'e beni göster.
Çiş yazacağım, çiş iç.
Çiş! Saçma ama Akif ya, o kadar da abartma. Akif'e tut, ben asetonlu parmağımı sileyim.
Bekle. Arkadaşlar durum böyle.
Pamuk nerede?
Bak bu bitmiş. Bunu kullan.
Diğerini kullan.
Bunun içinde az var.
Bitmiş bitmiş.
Az var içinde, kullan.
Bitmiş. Bak ses bile çıkmıyor buna bak. Ses var bunda yok. İçinde yok bunda. Ben pamuğumu nereye koydum?
Çantana koymuştun lan.
Aa, çantamı koymadım.
Geçmiyoruz.
Pamuğum kaybolmuş. Onu mu koysak?
Geçmiyoruz.
Bekle ben gideceğim. Pamuk yok. Peçeteye getireyim pamuğu kaybolmuş.
Geçmiyoruz.
Aa burada peçete varmış.
Arkadaşlar koysam mı? Geçmeyen ruju. Bence koyayım.
Evet koyalım. En son Emre sürdü.
Leyla.